Aslında döviz sektöründe mevzuatlar içerisinde komisyon kelimesini kullanmıyoruz. Çünkü komisyon almak kesinlikle yasaktır, yasaklanmıştır. Bunun para cezası vardır. Dolayısıyla döviz firmaları asla e, komisyonla çalışmazlar. Ne yaparlar? Dövizin bir fiyatı vardır yetkili döviz firmaları için. Döviz bir ticari maldır. Bunun bir fiyatı vardır. Fiyatını belirleyen piyasa şartlarıdır. Serbest piyasa ekonomisidir. Bunun fiyatı belirlenir. Neye göre belirlenir? E, siyasi istikrara göre belirlenir, talebe göre belirlenir, ekonomik duruma göre belirlenir. E, Bütün bu parametreleri topladığınız zaman bu fiyatı belirler. Dövizin fiyatının bu şekilde serbest bir şekilde alışı ve arada belli bir fark koyarak satışı. Yani bu ticari maldır. Alırsınız, satarsınız. Komisyon diye herhangi bir şeyi asla tabir edemeyiz. Döviz firmaları içerisinde komisyon kelimesini kullanmıyoruz. E, yasaktır. Hiçbir döviz firmasına bunu yapmasını önermiyoruz. Yapmayın diyoruz. Tersini söylüyoruz. Kesinlikle yapılmaması gerektiğini ifade ediyoruz. Komisyonla ayrıca bir e, işlem yapamayız.